TFL 3, Yörük Selim Mahallesi tedbir amaçlı olay yerindeyiz. Aynen.
Açalım.
AKOM, fabrika yangını, Gaziantep yolu üzeri Kara Ziyaret mevki. Ana yol üzeri.
Fabrika yangını, fabrika yangını, Gaziantep yolu üzeri Kara Ziyaret mevki. Tamam.
Komuta sana Anlaşıldı.
12. Şu anda yenilenen AKOM odamızdayız. AKOM şehirde 320 aktif kamerayla 7/24 esasına göre çalışıyor. Buradan olası vakalara ekiplerin daha hızlı müdahalesi, görüntüyle yangını önceden görebilme ve giden ekiplere bilgi mahiyetinde buradan görüntü aktarabiliyoruz. Aktardığımız görüntüyle ekip gittiğinde sürprizle karşılaşmıyor. Biz olası yangınlarda herhangi bir sürprizle karşılaşmıyoruz. Ekip direkt anında müdahale ediyor. Gittiği yerin ne olduğunu biliyor.
Değil mi? Yol.
Tabii güzergahın yoğunluğuna göre son sistem zaten tabletlerimiz var. Tabletlerimize konum atılıyor. Trafik yoğunluğuna göre araçlarımız vaka noktasına en hızlı zamanda ulaşıyor. Bu da halkımızın can ve mal güvenliğini ön plana çıkardığımızın bir göstergesidir.